Merhaba Çin Aslanı değil mi? Aa, nasıl tüylü?
Maya'nın arkadaşı o.
Aa.
Kartal ya.
Aa, bu ufacıktı ya. Kocaman olmuş vallahi, doğru. Kim kızım bu? Kim kızım bu? He? Arkadaş mı? Aferin, ne yapıyormuş bu? Ne yapıyormuş bu oğlan? <gasps> Şunun tatlılığına bak. Maşallah ya. Gel bakalım. Hayır hayır, hadi gidiyoruz. Hadi Maya.
Hadi gel. Maya gel sana.
Maya buraya Maya.
Gel koş koş kızım.
<laughs> Koş.
Koş.
Koş. Seni korkak. Boş atarcı bu ya. <laughs> Görüşürüz.
Koş.
Tızlar tız. Ne oldu Maya? Altına mı sıçtın Maya? Ha? Korktun mu Maya? <clears throat>
Hop gel kızım.
Korktun mu Maya? Şu tarafta, şu tarafta. Hadi bakalım, hadi. Hadi hop. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Ne var orada? Aferin kızıma, aferin kızıma. Aferin kızıma.
Anam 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 yazık.
Hop, yakala onu. Lan kediyi ben görmedim, dibimdeymiş. Ama büyük kedi. Yakalarsa hop. Maya. Ulan Maya nereye gitmiş? Ay yine sıçarken yakaladım seni. Pis köpek. Aferin kızıma. Aferin. <clears throat> Eskişehir ya. Hadi buradan. Hadi buradan. He, oğlum o kedi sizi yer lan. Vallahi sizi yer. Oğlum buraya ne yapılıyor lan?
Veteriner niye gelir buraya?
Serdivan.
Bir şey söyleyeceğim. Veteriner bu araba